Bizler at sırtında doğup at sırtında ölen bir neslin torunlarıyız. Ama bu toprakları atalarımızdan yadigar yılkı atlarının sayısı da hızla azalıyor. Oysa bu değere sahip çıkılsa turizmin bir parçası haline de gelebilir. 400 atın tek atmışçasına hareket etmesine tanıklık olmak, Kapadokya'da dört nala bir gün geçirmek herkesi mutlu edebilir. Hürriyet Seyahat Yayın Yönetmeni Serkan Ocak'ın bu deneyimini Muhammed Kösen görüntüledi.
Yağız, al, kır, doru, kula, boz ve ahreç renkli atlar. Gece gündüz doğada sürüler halinde dolaşan yılkı atları. Özellikle köylüler tarafından kullanıldıktan sonra kimi zaman maddi imkansızlıklar yüzünden, kimi zaman da iş göremezlikten doğaya bırakılıyorlar. Kayseri'de Erciyes'in eteklerinde tozu dumana katan bu atların doğaya tam uyum sağlamaları, yani özgür olmaları artık kolay değil. Çünkü sanayileşme ve kentleşme nedeniyle yaşam alanları hızla daralıyor. Türkiye'deki yılkı atlarının en yoğun olduğu bölge Kapadokya. Fakat sayıları burada bile 10 bine kadar düştü. Sert kış koşulları, kurt saldırısı, araba çarpması gibi tehlikelere, susuzluğa ve insana karşı direnmeleri zor. Az da olsa yılkı atlarını çoğaltmayı hedefleyen turizmin parçası haline getirmeye çalışanlar var. Fakat bu çiftlikler destek bekliyor.
Türkiye'mizde hayvana bakış açısı iyi değil. Sanayi geldi. Atlar azalmaya başladı, yani ufaldı. Destek de alamıyor. Desteği olması lazım aslında. Meraklı olduğumuz için zorlanarak yapıyor. İşte şurada duracak şeysi yok. Havlusu yok mesela. İçecek suyu yok. Atık su geliyor fabrikadan bilmem ne. Bir elimizle suluyor hayvanları.
Çiftliklerde de maalesef koşullar çok iyi değil. Çiftlik sahipleri özellikle idarecilerden destek bekliyor.
Son yıllarda turistlerin yılkı atlarına ilgisi arttı. Özellikle fotoğraf gruplarının. Bu atları doğal ortamlarında yakalamak güç. İnsanları yanlarına yaklaştırmıyorlar. En iyi alternatif çiftlikler.
Bölgemizde aşağı yukarı 10 tane falan çiftlik ama işte Ali Bey'in çiftliği gibi olan sadece 2 tane. Doğal ortamlarında yaşayıp buralarda üreyebilen, çoğalabilen, buralarda hayatını idame ettiren at çiftlik sayısı sadece bölgemizde 2 tane kaldı maalesef.
Destek gelmez, bilinçli planlama yapılmazsa sadece Kapadokya'da değil, Manisa Spil Dağı, Afyon Sorgun, Karaman, Sinop ve Sivas'taki sürülerin sayısı azalacak. Nesiller boyu özgürce dolaşan yılkı atları bir gün tükenecek.